Selam. Ee, bu videoda çapraz tabloları işleyecektim ama onun yerine fonksiyonları işleyeceğim. Ee, şu an çünkü çapraz tabloları aslında biliyorum ama size anlatmadan önce bu konu, bir konuyu gidip önce öğreniyorum. Şu an onun için yeterli vaktim, hani şu an biliyorum yine de e, gidip tekrardan bakmam gerekiyor size nasıl öğreteceğim diye. Şu an onun için yeterli vaktim yok. E, araya böyle küçük bir video kıstırayım dedim, hani böyle sıkıştırayım. E, şimdi ikinci vizelerim var, finallerim var falan derken zaten bir e, video az gelmesinden de fark edilmiştir yani yine. E, genelde işlerim oluyor yani az çekebildiğim zamanlar. E, şimdi fonksiyonları işleyeyim. E, fonksiyonlarda işleyeceğim bir zaman vardı hani e, çapraz tablolardan sonra işleyecektim. Ama sonra da çapraz tabloları da işleriz yani. E, şimdi for var, e, ne var? If var, bir de fonksiyonlar var. Bu üçünü öğreneceğiz sizde önümüzde seride. E, fonksiyonları ilk videoda yapabilirim. Araya belki hani yetiş, yetişirse for da girer. E, bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Fonksiyonlar. E, şöyle tanımlıyoruz. My function. Bu şekilde fonksiyonumuzu tanımlıyoruz. E, my function burada e, değişkenimiz ve artık bu değişkenimiz bu atama işlemi yapıldıktan sonra şöyle bir e, çapraz, pardon ne çaprazı? Çapraz kalmış aklımda. E, şöyle bir parantezle artık içine parametreler ya argümanlar alabilecek. Daha önce parametre ve argümandan çok bahsettik ama parametre ve argümanın ne olduğu hakkında detaylı konuştuğumu hatırlamıyorum. Ama onlardan bahsedecek olursak buraya on ve yirmi girdiğim zaman bu yazacağım fonksiyonda ki şu an ne olduğunu yazmadık. E, bu arada fonksiyonda şöyle süslü parantez açıyorsun ve onun içine yazıyorsun. Biz de öyle yapacağız. Şimdi burada x ve y argümanları alacak diyelim bu. E, my function burada görülen şeyler şu fonksiyonu tanımlarken yazdığımız x ve y bizim parametrelerimiz oluyor. Bunlar bizim argümanlarımız oluyor. E, argümanlar aslında parametreleri doldurduğumuz şeyler diyebiliriz. Şimdi bizim yapmamız gereken şey burada fonksiyonumuzu tanımlamak. Fonksiyonumuz x artı y bölü iki yapsın. Nihayetinde istatistik öğreniyoruz. İki tane ve girilen verinin ortalamasını alsın. Bu bizim fonksiyonumuzun işlevi olsun. Haydi fonksiyonumuzu kullanalım. Buraya geldiğimiz zaman çalıştırdığımız zaman on beş yazacak. Ay, on beş yazacak. Burada bir çıktı aldık. Aslında derleyici ne yapıyor? Geliyor yukarıdan aşağıya okuyor okuyor kodu. Ee, ve şu süslü parantez bittiği zaman e, olay bitmiştir yani. Hani burada birden fazla satırda kod da olabilir. Şimdi onun için uğraşalım. Ee, nasıl bir kod yazalım? X ve Y var. Ne olsun? Bizim datamız var değil mi burada? Bu datayı alalım. Şöyle tanımlayayım, tamam mı?
Bu datayı e, fonksiyonumuzun içine koyalım ve ne yapsın? Uzunluğunu bulsun, bize onu bildirsin, modunu bulsun, bize yine onu bildirsin, mean'ini bulsun, onu da bize bildirsin. Her şeyi bize bildirsin istiyorum. E, bu fonksiyon e, bize yani bu genel olarak fon, şey, verilen data setinin nasıl bir istatistiğe sahip olduğunu tek bir şekilde aynı, hatta sum gibi. Sum mıydı? Summarize miydi? Summary, ha, summary. Bak buna datamızı girdiğimiz zaman şu datamızı tanımlamadık. Bunları veriyordu. Biz de onun gibi bu sefer bizimki mean'ini bulsun, medyanını bulsun. Ee, yine aynı şekilde olsun bunlar. Minimum değerini de bulsun, maksimum değerini de bulsun. Hadi biz bunları yapalım bu fonksiyonumuzda. Aynısını yapalım bu fonksiyon. Summary önceden bu tanımlanmış bir fonksiyondur. O yüzden kullanırken şurada functions kısmında onu görmemize gerek yok. Ama my function tanımlandığı zaman burada göreceğiz onu ve buraya bastığımız zaman burada onun nasıl bir yapıya sahip olduğunu görmüş olacağız. My function'ımız bu data setini alsın. En önce kaç tane veri var bu şeyde söylesin bize. Print de diyelim, tamam mı? Buradan aşağıdan yukarıya okuyacak ya biz bunu çalıştırdığımızda. On, orada on, onlar için bir akış oluşturuyoruz gibi düşünün. Ee, bu veri setinde ki veri sayısı e, n ne olsun? Buraya da işte e, girilen data seti, bize bir data seti verilecek. O yüzden bizim iki argüman değil, işte, e, iki argüman değil bir argüman almamız gerekecek. Bu yüzden sadece x parametresini koymamız yeterli olacaktır. Bizim bu x buraya girilebilecek olası bütün data setlerini aslında e, temsil ediyor. Yani biz burada aslında şeyle uğraşmıyoruz. Statik bir olayla uğraşmıyoruz. Biraz dinamik bir olay. E, çevreyle değişen bir şey. Çevre burada data oluyor. Datamız değiştikçe çıktığımız da değişecek. E, fonksiyonlar dinamiktir, değişkenler statiktir diye aklımızda tutabiliriz. Sabittir diye tutabiliriz. Burada print e, alalım x'imizin length'ini, n eşittir length x. E, n bizim uzunluğumuz oldu. Print diyelim. Print n. Şöyle koyalım. Mis. Şöyle yapabiliyor muyuz? Merak ettim. Bunu da deneyelim. Çünkü alt satıra yazılacak eğer böyle olursa. Bunu yazdıracağım. Sonra işte bunu ölçecek. Bu fonksiyon çalıştığında böyle olacak. Sonra işte e, bir alt satırına inecek, bunu ölçecek falan derken hani e, bunlar alt satır alt şeyde oluyor. Bu üst satırda bu alt satırda oluyor. Ben yan yana olacak mı diye merak ettiğim için şöyle bir şey koydum. Java'da bu böyle çünkü. Burada da bir deneyelim bakalım. Ee, bu fonksiyonu bir tanımlayayım ben önce.
Ne olacak bakalım. Sonra data setimizi verelim. Data. N nesnesi bulunamadı. Hata aldık. Neden? N nesnesi print n dediğimiz zaman e, burada aslında şey oluyor. Yukarıdan aşağıya okuyor ya bunu. Yukarıdan aşağıya okuduğu için e, şu print'e geliyor ve sorguluyor. N ne abi diyor. Ben n'i daha bilmiyorum diyor. N'in ne, ne olduğunu. Çünkü en aşağıda tanımlanmış bir şey ve fonksiyon her çalıştığında n yenilenen bir şey olduğu için aslında fonksiyon ilk şu noktadayken, derleyici tam bu noktadayken n ne bilmiyor. Daha tanımlanmamış. O yüzden n'i burada tanımlasak çok daha hoş olacak. O yüzden hata aldık. Başka bir sebebi yok. Şimdi ee, aynen bu olmuyormuş. Bunu yazmayalım o zaman. O zaman artık fonksiyonumuz böyle çalışacaktır. Veri sayısı seksen dedi. Ee, sonra ne olabilir? Başka şeyler de verebilir bu bize. Ortalamasını verebilir. Ortalamasını aldırmayalım. Son verisini ve ilk verisini bulsun. Öyle yapalım. Ee, buraya bunu tanımladım. Tanımlamadım. Tanımlamak yanlış oldu. Şöyle ilk sayı yazalım. Burada bu da mantığınızda ilk veri seti. Bir. İkincisi de e, şu olacaktır. E, x anlatacağım burayı. N. Tamam. Ne oldu? Biz burada n bizim uzunluğumuz değil mi? seksen yani. Bu veri setin seksen uzunluğundaymış. E, bu veri setindeki ilk sayıya ulaşmak için ne yaparsınız? Burada da yanlış yapmışız zaten. Veri setini alırız. Yanına köşeli parantez koyarız. Sonra bir koyarız. Değil mi? Aynısını yapalım. Bu veri setindeki son sayısı. Son sayı. Ee, son sayıya ulaşmak için seksen yazmamız gerekmez mi? X'in yanına köşeli parantezde seksen koyarız. Ben de aynısını yaptım bunu. Sadece harfler verince olay zora biniyor. Olay daha böyle harflerle uğraşıyorsun, değişkenlerle uğraşıyorsun. Daha dinamik olmasının aslında bir yandan kötü yanı bu. Böyle bir senden önce başka bir insanın tanımladığı bir fonksiyona baktığın zaman Arapça gibi geliyor. Hiçbir şey anlamıyorsun. E, çünkü her şey çok aşırı şey havada kalıyor. Değişkenler, sürekli değişkenler her yerde. Ne değişken neyi temsil ediyor hiç hatırlayamıyorsun. O yüzden burada da bunu öyle anlayamamış olabilirsiniz. İleride daha karışık fonksiyonlar yapacağız. Orada zaten bunlarla e, karşılaşacağız, bu durumlarla.
Neyse, gelelim buraya. Bunu yazdırdım. Bu veri setindeki son sayı neymiş arkadaşlar? Bakalım gerçekten de yüz kırk dokuz mu? Evet, yüz kırk dokuzmuş. İlk verimiz neymiş? yüz beşmiş. Gerçekten de yüz beş. Ee, bu fonksiyon tanımlama olayını bundan ibaret diyebilirim. dokuz dakika olmuş. Başka bahsedeceğim bir şey var mı? Var. Çok önemli bir şey var. Onu unuttum. Böyle yazdırıyoruz, yazdırıyoruz. Peki ben bu fonksiyonu arkadaşlar kullanıyorum. Peki kullanırken bir de atama işlemi yapsam ne olur? Bir değişken atasam ne olur? yüz kırk dokuz geldi. Neden? Çünkü sen eğer bir fonksiyonda, yani şimdi biz algoritma, ben algoritma dersi almadım. <clears throat> Algoritma derslerinde yanılmıyorsam iki tür, e, metod var. Birincisi fonksiyon, ikincisi de, e, bizim prosedür diyorlar sanırım. Prosedür oluyor. Prosedür geriye değer döndürmüyor. Fonksiyon da geriye değer döndürüyor diye anlatıyorlar yanılmıyorsam. Bizim kodlamada öyle bir şey yok. Yani varsa ben bilmiyorumdur belki ki muhtemelen yok. İzlediğim hiçbir yerde de görmedim. Geri döndüren ve döndürmeyen fonksiyonlarımız var ama prosedür diye isimlendirmiyor, onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi buraya return diyelim. E, return ne? En başta ondan bahsetmek istiyorum. Return geri döndürmek. Bir şey geri döndürmek için önce bir şeye ihtiyacın olman lazım. Bir de geri döndürecek bir noktaya ihtiyacın olman lazım. Olması lazım. Her fonksiyonun aslında içinde bir return var, biliyor musunuz? R kodlama dilinde böyle yapmışlar. Normalde bu fonksiyonu böyle çalıştırdığınız herhangi bir kodlama dilinde hata alırsınız. Ama burada adamlar demişler ki ya boşa gitmesin ya falan. Yani boşuna mı çalışıyor bu fonksiyon burada? Bir atama yapmadan olmaz ya demişler. Ya, atıyor yani. Son değerini atıyor. Ya burada çıktıyı atıyor. Yani ben buraya şunu yazsam bunu atacak yani. Burada hem çıktı yapıyor hem atıyor bu arada. Hani şöyle anlatmaya çalışayım. Şimdi bu fonksiyonu böyle çalıştırdım. Ee, hem çıktı yaptı. Bakın burada hem atama işlemi yaptı. Bu değer e, burada son değerimiz bizim neymiş? Print xn olduğu için xn'i alıyor, atıyor. Bir de print xn yapıyor. Yani önce bunların hepsini okuyor. Sonra bakıyor burada atama işlemi var mı? Var. O zaman ben buraya geri döneyim diyor. Ki böyle işliyor mu bilmiyorum. Geri döneyim diyor. Sondaki değeri atayım diyor. Konsoldaki sondaki değeri atayım diyor buraya. Gidiyor buraya my variable'a onu atıyor artık. My variable biz görmek için yüz kırk dokuza basıyoruz. Buraya n yazarsam ne olur? Sona n yazarsam ne olur? N yazarsam ya da return n, ki hiçbir zaman n yazmayın zaten. Return n yazın. Aynı şeye ulaşacağız. İkisi de aynı şeyi verecek bize. Ama siz return n kullanın. Çünkü return demek fonksiyonun bittiği noktadır demek. Sen bu return'ü ben eğer burada kullansaydım, tamam bak şimdi kullanacağım, izle.
Bak, fonksiyon artık yeni fonksiyonumuz bu. Bunu böyle kullandığım zaman bu fonksiyon çalıştırdığım zaman bak my function şurada bir çalışın, pardon, atama işlemi yaptık burada. Karışabilir. Atama işlemi yapmayalım. Karışmasın. Çalıştırıyorum. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Çünkü e, return'dan sonra diyor ki ben döneceğim diyor. Ben dönüyorum diyor. Dön, dönmek zaten bu. Ben dönüyorum diyor. Ki fonksiyon artık gerisini okumayacağım, bana ne diyor. Buraya tam bu noktaya dönüyor. Sonra buraya bu, biz az önce buraya döndük. N'i buraya döndü. Sonra my variable'a atadı. My variable'ımız bizim artık seksen oldu bu sayede. Sonra n yazsaydık ne oluyordu? Yine aynı iş oluyor. Şimdi buraya n yazarsak bu olmaz bu arada. N yazarsak buraya okumaya devam eder. N yazarsak okumaya devam eder. Yani alakasız olur. Onu geç. Öyle bir olay yok. Ama buraya return n yazmakla ee, şöyle buraya return n yazalım. Şimdi farkları var. Farklarını yavaş yavaş anlıyoruz. Niye böyle oluyor ya? Şöyle yapalım. Ha. Yeni fonksiyonumuz bu. Bu sefer sonunda sadece n return'luyor. Hani burada yine print işlemi var. Ama e, bir de ek olarak ben sonra return n ekledim. Tamam mı? E, çalıştırdım bu fonksiyonu. Bunların hepsini okudu, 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 okudu. Bunları yaptı. Bunları yaptı bak. Bunları yaptı. Onları okuduktan sonra buna geldi. Bunu okudu. Bunu yazdırdı. Bunu okudu. Bunu yazdırdı. Aşağı geliyor, geliyor, geliyor. Return n'i görüyor. Ben dönüyorum, gidiyorum diyor. Git diyor. Gitti. Bir daha gelmeyecek. Buraya ben n'i aldım, tuttum, götürüyorum diyor. Bir şey dönmeye de bilir bu arada. Yani e, bir şey dönmeyen bir fonksiyon da olabilir. Buraya geldi, onu atadı. E, şöyle bir mevzu da var. Buraya print xn. Bundan bahset. İlk önce bundan bahsettim ben ya. Bunu böyle yaptığımda da oluyor. Hani hem atama işlemi yaptığından, aynen hem atama işleminden yaptığından bahsettim hem de yazdırdığından bahsettim. Hani son, çünkü e, fonksiyonun sonunda bulunuyor. Şöyle return on, şu, şunu şöyle kazıyalım. Son noktayı koyuyorum buna. Return kullanın. Return kullanmazsanız çok şey karışır. Return kullanmazsanız ne olabilir? Olası sonuçları söylüyorum. Fonksiyonun nerede, nerede biteceği karışabilir, tamam mı? İkincisi, bazı fonksiyonlar yazacağız. Onda ben sadece atama işlemi yapmak istiyorum, tamam mı? Şurada sadece şunu görmek istiyorum. Ama bunlar da geliyor sonrasında. Bunlar da gelecek. O yüzden return kullanmak en önemlisidir. Eğer return kullanmadık ama yine de ben atama işlemi yapmak istiyorum diyoruz. O zaman ee, yapabiliriz ama buradan gider sonda yazanı alır. Sonda ne yazıyorsa. Burada print xn yazıyorsa gider print x'in x'in print'in içindekini alır xn. Eğer xn yazıyorsa gider onu alır. Bunu alır yani. E, bunu şey yapar.
Böyle. Bunun olayı da bu. Burada e, R'da aslında şöyle bir mevzu var. JavaScript, Java kodlama dillerine başka e, işte Python'da falan filan hepsinde bir return vardır. Ve return olmazsa atama işlemi yapamazsınız. Ama burada bize o olanağı sağlamışlar. Kafa karıştırmasın. Biz yine return kullanalım demeye çalışıyorum. Videomuz on beş dakika olmuş. Return'ü gördük. Ne yaptık? İlk değeri verden bir fonksiyon yaptık. Yani fonksiyonlarla e, bizim ileri seviye R'da işimiz olmadığı sürece işimiz olmayacak. Yani demeye çalıştığım şu. R benim işim olur ama siz R'ı kullanıcıysanız, yani R kullanıcısıysanız, sadece R kullanacağım ben diyorsanız ve işimi göreceğim diyorsanız siz fonksiyon yine işinize görecek şeyler tanımlarsınız. Ama yani bizim ben mesela sınava girmeden önce şey yapıyordum. Size bir taktik olsun. Ee, bütün bu verileri işte ortalamasıdır, bunlarıdır, outliers'ıdır falan. Veriyi bir giriyorsun, tamam mı? Onu da yapalım. Onu da bak şu an güzel oldu. Onu da yapalım bir videoda. Veriyi bir giriyorsun işte sana böyle e, hepsini veriyor. Hepsini çıktı olarak veriyor. Sınavda hızlı hızlı yapıyordum böyle. Mesela onlar işine yarar, onun, onun işine yarayabilir. Ya bu açıdan bakabiliriz. Ama normal çalışan bir insanın fonksiyon böyle tanımlamak anca işini kısaltacaksa falan tanımlar yani. Onlar çünkü çoğu fonksiyon zaten R dilinde yazılmış bir durumda. Gerek yok. Ee, paketlerde falan da var. Hani ne bileyim a- bazı arkadaşların şey aklına geliyordur hani böyle ne bileyim e, hipotez testleri için pardon, hipotez testleri için falan fonksiyon tanımlayabilir miyiz? Tanımlarız. Göreceğiz onları da. Geleceğim onlara da. Ama biz tanımlamayalım. Onlar zaten tanımlanmış. Onları kullanalım. Ha, o mantığı şey yapmaya çalışıyorum size. Neyse bu video bu kadardı. Ee, birden fazla parametre verebildiğimizi söyleyeyim. Yani şöyle birden fazla parametre verirsin. O zaman o, buna da birden fazla şey girmen gerekir. Girmezsen hata alırsın tarzı. Öyle. Bu video bu kadar olsun. İleride çok daha ileri seviye fonksiyonlar. O dediğim sözümü vereyim onu. Bir yap, ara yapalım onu. Bu fonksiyon, bir fonksiyon tanımlayalım. Bu fonksiyon her şeyi versin bize. Sınavlarda işimize yarasın. Sınavlarda işimize yarayacak her bilgiyi versin tek başına çalıştığında. Öyle bir fonksiyon yazalım. Ee, aynen. Bu kadardı. Bir sonrakinde de artık for döngülerine başlarım falan. Görüşmek üzere. Ee, bir sonraki videoda muhtemelen Haziran'ın sonlarına ya da ortalarına doğru, o zamana kadar video çekemeyeceğim. Bay bay.